Merhabalar, Ekol Sağlık Grubu Ekol Hastanesi Göz Hastalıkları Uzmanı Doktor Hüseyin Aslankara ben. Size kısaca akıllı mercekten bahsedeyim. Öncelikle akıllı mercekler 40 yaş sonrası katarak olsun veya olmasın yakın ve uzakta gözlükten bağımsız bir görme için yaptığımız ameliyatlardır. Ve bu ameliyatlar kişiye özel akıllı mercekler seçilir bu ameliyatlarda. Kişinin mesleğine, yaşına ve günlük sosyal ihtiyaçlarına göre hangi tip akıllı mercek taktığımıza karar veriyoruz. Muzaffer Bey'e de bir ay önce hatta ailesinden 4 kişiye yaptık. En son Muzaffer Bey ameliyatını gerçekleştirdik. Akıllı mercek ameliyatı yaptık ve birinci ay kontrolümüzde yaptığımız muayenede yakın ve uzakta tam bir görüş elde ettik. Gözlüksüz yakın ve uzakta bağımsız bir görme elde ettik. Sizin nasıl geçti süreç ameliyat sonrasında?
Çok iyi geçti. İyileşmesi de çok çabuk geçti. 3 günlük 4 günlükken alıştım diyebilirim yani.
Peki ertesi gün hemen normal hayatınıza geri döndünüz mü ameliyat?
Döndüm hemen saat 2'de evden çıktım. Yani gittiğimin ertesi gün saat 2'de evden çıktım.
Yani normal iş hayatınıza geri döndünüz.
İş hayatıma geri döndüm yani hiç bir sıkıntının olmadığını gördüm. İyi, şu anda hiçbir şikayetimiz yok.
Çok teşekkür ederiz. Yani kişiye özel seçtiğimiz, yaptığımız tetkiklerle, kişiye özel seçtiğimiz akıllı merceklerle gayet başarılı sonuçlar alabilmekteyiz.
Hocamın eline emeğine sağlık.
Hastamıza
Teşekkür ediyorum kendisine.